Selam dostlar, yeni bir videonun hepinize merhabalar. Bir süredir kullandığım ve gerçekten ilk çıktığı günden itibaren çok merak ettiğim ve bence satış rakamlarında da gerçekten ciddi bir rakama ve seviyeye ulaşan bir cihaz var arkadaşlar. Honor doksandı. Bu cihazı arkadaşlar ben çok merak ediyordum ve bir ara bu cihaza sahip olma şansım oldu. Tabii ki şu anda Honor iki yüzleri, belki de birkaç ay sonra Honor üç yüz serisini konuştuğumuz bir dönemde belki Honor doksan birazcık daha geride kalmış ya da eskide kalmış olabilir ama ben bu videoda hani özelliklerinden ya da incelemesinden daha çok arkadaşlar Honor iki yüz çıkmışken arkadaşlar bu cihazın hala on yedi bin T L ya da on sekiz bin T L civarında satın alıp kullanılıp kullanamayacağına yönelik bir kullanıcı deneyimi paylaşmak için karşınızdayım. O yüzden belki birazcık geride kalmış olabilirim bu cihazı alıp sizlerle paylaşma noktasında ama ancak elime geçti biliyorsunuz. Kendi bütçesiyle ya da kendi imkanlarıyla bir şeyler paylaşmaya çalışan bir YouTube kanalıyım ve kendi başıma da yaptığım için de bazen bütçe ayırmak ya da cihaz temin etmek zor olabiliyor. Bu cihazı arkadaşlar aslında çok iyi bir niyetle satın aldım. Önce kendi deneyimlerim ve videonun sonunda da sizlerle paylaşacağım bir kişiye de hediye edeceğim. İsterseniz çok vakit kaybetmeden cihazın kullanıcı deneyim detaylarına geçelim. Evet, isterseniz şöyle kutuyu şu tarafa bırakalım. Şu cihazı alalım. Şimdi arkadaşlar Honor doksan ekran noktasında gerçekten hem ekran tasarımıyla, ekran kasa oranıyla hem de sahip olduğu çizgilerle, yani eğik ekranla birlikte arkadaşlar gerçekten premium ve muhteşem bir ekran görseline sahip olduğunu düşünüyorum ve görüntü olarak da arkadaşlar biliyorsunuz Full H D Plus bir görüntüye sahip ama yüz yirmi hertz ile birlikte gerçekten çok iyi bir ekran deneyimini sizlere sunuyor. Bu noktada gerçekten ben ekranın hem tasarımsal hem de kalite olarak gerçekten çok beğendiğimi söyleyebilirim ve özellikle arkadaşlar biliyorsunuz ben iPhone on dört Pro'dan sonra kullandığım Android cihazlarda güneş altındaki performansını çok beğenmemiştim. İşte Google Pixel'de, on üç T'de, Xiaomi on iki S Ultra'da fena değildi ama gene yetersiz gördüğüm noktalar vardı. Ya bu cihaz arkadaşlar güneş altında belki bu zamana kullandığım Android cihazların arasındaki en iyi güneş altı parlaklık performansını veren bir cihaz. Şimdi burada şöyle bir şey de var arkadaşlar. Siz bu cihazın ekran ışığını sona alıyorsunuz güneş altında. O güneşi gördüğünde artık ön kamerayla mı bunu hissediyor da başka bir sensör mü var, nasıl hissediyor bilmiyorum. Işığı bir takım daha yukarıya kadar çekebiliyor. Yani bu sizin elinizde olmadan da bunu yapıyor arkadaşlar. O noktada ben gerçekten benzeri bir şey iPhone on dört Pro'da kısma noktasında görmüştüm. Yani pil ısındığında cihaz ışığı otomatik kısıyordu siz kapatsanız bile ayarlardan. Bu da aynı şekilde güneşi gördüğünde daha da bir parlak ekran size sunuyor. O yüzden ekran konusunu ben çok başarılı buldum bu cihaz seviyesinde diyebilirim. Bir başka konuda arkadaşlar kamera konusunda zaten biliyorsunuz şu anda Honor iki yüzde en çok konuşulan konu kamera noktasında gerçekten muhteşem bir kamera detayına sahip. Honor doksanda da arkadaşlar kamera gerçekten çok iyi bir seviyedeydi ve Honor iki yüzde zaten mükemmel seviyede olmuş. Ben açık konuşmak gerekirse mükemmel olduğunu düşünüyorum. Bunu çok net söyleyebilirim. Zaten şu anda siz de görselleri görüyorsunuz. Yani hem ön kamerada hem de arka kamerada fotoğraflarda gerçekten çok başarılı işlere imza atıyor ki orta segment ya da daha doğrusu orta üst segment, yani on yedi bin T L'lik bir fiyat segmentinde bulunan bir cihaz içinde arkadaşlar ön kamerada dört K otuz F P S bir video kayıt çözünürlüğü vermesi de bence mükemmel bir detay video konusunda. O yüzden ben video konusunu doğru ışıkta gerçekten başarılı buluyorum. Fotoğrafları da gerçekten çok beğendim. Özellikle arkadaşlar Video konusunda arkadaşlar evet görseli çok beğendim ama beğenmediğim ve hatta yani yazıklar olsun dediğim, kaba tabirle onu söyleyeyim. Bir konu var arkadaşlar. dört K otuz F P S'te video çekmek istediğinizde on beş dakikalık bir video sınırı veriyor. Ya bu cihaz için yani bu çok çok yani böyle sıkıntılı bir durum. Yani bu cihazın bu fiyatındaki ya da bu fiyat segmentinde bulunan cihazlarda bile böyle bir şey yokken, altında dahi yani alt modellerinde bile böyle bir şey yokken bu cihazın bu şekilde yapmasının yani bilmiyorum işlemciden mi kaynaklı, yazılımdan mı kaynaklı bilmiyorum ama bu noktada arkadaşlar gerçekten birazcık şikayetçi oldum. Yani hatta ilk ben bu cihazı aldığımda böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Bir video çekmek istedim. Videoda on sekiz dakikalık bir videoydu. Böyle görmedim de hani videonun durduğunu. Bir baktım arkadaşlar ilk on beş dakikası var. Videonun son üç dakikası yok. Yani bir daha çekmek zorunda kaldım vesaire. Böyle bir problem oldu. O yüzden arkadaşlar ben bu on beş dakikalık sınırı eğer yazılımsalsa hiç beğenmedim. Ama işlemci pili ve ısısını, cihazın performansını korumak için böyle bir şey koyuyorsa da Snapdragon yedi Gen bire de yakışmadığını söyleyebilirim. Onun dışında arkadaşlar kamera modlarını çok beğendim. Özellikle çoklu video desteği modu gerçekten çok iyi. Aynı anda hem önü hem arka kamerayı kullanarak video çekebiliyorsunuz ki bunu da dört K altmış F P S'te yapabiliyorsunuz. O noktada da gerçekten kamera performansını hem video konusunda hem de fotoğraf konusunda başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Hani tabii ki bir amiral gemisi seviyesinde değil ama normal bir on altı on yedi bin T L'lik bir cihaz için de bence gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Kamera noktasında söyleyebileceklerim bunlar. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim cihazın performans durumuna. Ben genel performansına baktığımda gerçekten arkadaşlar hiç takılmadan, böyle herhangi bir sorun yaşamadan kullandığım süreler oldu. Ama yazılımdan kaynaklı arkadaşlar bir takım uygulama problemleri ya da daha doğrusu stabilite problemlerini yaşadığım noktalar oldu. Bunu ben yazılımsal olduğunu düşünüyorum. Yoksa işlemci gerçekten çok güçlü, yani cihazı stabil tutabiliyor. İşlemci performansını çok başarılı buldum ama yazılım performansını çok başarılı bulmadım. Yazılımı arkadaşlar çok iyi değil, onu söyleyeyim. Yani bu Magic O S yazılımını ben çok başarılı bulmadım ki bir iOS yazılımını kullanmış ve bundan önce de bir Xiaomi yazılımı kullanmış biri olarak ki ben HyperOS'la ilgili de biliyorsunuz eleştirel yaklaşmıştım. Bu HyperOS'tan da yazılım noktası birazcık daha bana böyle sıkıntıları olan bir yazılım gibi geldi. Bu noktada Huawei'den ayrıldıktan sonra her şey mükemmel olmuş ama bu yazılım noktasını çok düzeltememişler. Bunu da çok hor görmemek lazım. Yani yeni yeni bir takım şeyleri düzeltiyorlar. Ama dediğim gibi arkadaşlar işlemci performansını, cihazın stabilitesini olsun yani genel manada beğendim. Yazılımdan kaynaklı olarak ya da uygulamaların yazılımlarından kaynaklı olarak belki bir takım takılmalar ya da donma problemleri yaşadığım noktalar oldu. Özellikle mesela böyle ekranı açmak istediğimde bazen ekran geç geldi, geç kapandı işte ya da böyle bir yandan kaydıracağım böyle takıldığı noktalar oldu. Bu da açıkçası hani bu orta üst segmentte ya da yedi Gen bir gibi bir işlemciye sahip bir cihazda çok başarılı bir şey olmadığını söyleyebilirim. O da zaten yazılımdan kaynaklı olduğu için de yazılım performansını bu noktada çok beğenmedim söyleyebilirim. Onun dışında performansla ilgili çok ekleyebileceğim bir şey yok ki şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben iPhone'da çektiğim videoları render alabiliyordum ki bu noktada da her cihazda bunu beklemiştim. Üst segment Android'lerde ya da diğer Android cihazlarda. Snapdragon işlemcili cihazlarda uygulama stabilite problemleri yaşadığımı söylemiştim biliyorsunuz on iki S Ultra'da. Bu cihazda arkadaşlar bu problemi şöyle çözdüm. dört K altmış F P S'te bir video ya da dört K otuz F P S'teki bir video renderını yapmıyor ama Çektiğiniz video dört K dahi olsa arkadaşlar bin seksen p altmış F P S'lik bir render almak istediğinizde size başarılı sonuçlar veriyor. O noktada arkadaşlar çok başarılı bulmasam hani edit noktasında böyle hani uygulamayla çok optimizasyon olmasa da günün sonunda böyle birkaç dakikalık videolarınızı render almak istediğinizde hemen size sonuç verebiliyor. O yüzden de bu noktayı da beğendiğimi performans başlığında söyleyebilirim. Şimdi gelelim arkadaşlar benim son dönemlerde Android cihazlarda çok dikkatimi çeken ve bu cihazda da beğendiğim pil performansını. Şimdi seksen wattlık bir şarj adaptörü var biliyorsunuz. Yani yüksek bir wattla şarj ediyor ve bir saatin altında da bu cihazı size dolduruyor arkadaşlar. Şimdi cihazı doldurduğu kadar da boşaltma hızına burada baktığımızda arkadaşlar cihazı kullandığınızda size pil performansını gayet iyi veriyor. Yani ben bir test yapmadım zaten, hiçbir cihaz için test yapmam, beni izleyenler de bilir. Ama benim için önemli olan cihaz günü çıkarsın arkadaşlar. Yani ben sabah evden çıktığımda akşama kadar yoğun bir şekilde kullansam dahi akşam eve gelene kadar bana cihaz şarjım bitti beni şarj et demesin isterim arkadaşlar. Bu cihazda da gene aynı performansı aldım. Yani ne kadar yoğun kullanırsam kullanayım cihaz herhangi bir şarj ihtiyacı duymadı. Ancak burada yaşadığım en büyük pil performansı cihaz boştayken arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili ben şöyle bir deneyim yaşadım. Gece ben bu cihazı yüzde yüz yaptım. Şarjdan çıkardım. Masama koydum. Gittim uyudum. Sabah yedi buçuk sekiz gibi geldiğimde arkadaşlar cihazın pili seksen sekize düşmüştü. Yani yüzde on ikilik bir kayıp burada yaşamış. Bu bence hani arka planda da bir şey yapmadığı halde boştayken bu pili nasıl yedi onu da bilmiyorum. Cihaz sadece internete bağlıydı. Hani belki gelen bildirimlerden olmuş olabilir diyeceğim ama yani kullanılmayan, boşta duran bir cihazda bu şekilde pil yer mi hemen birkaç saat içinde onu da bilmiyorum ama pil konusunda böyle bir problem var. Yani bu cihazı böyle kullanmadığınızda da pili birazcık tüketiyor gibi, o konuda belki biraz gün içinde problem yaşarsınız ama onun dışında günlük kullanımda ya da yoğun kullanımda pil performansını beğendiğimi söyleyebilirim. Pil noktası da diyebileceğim şeyler bunlar. Şimdi gelelim arkadaşlar gerçekten üzerine destanlar yazılan, belki de bu cihazı en çok satın alma unsurlarından biri olan işlemci konusunda. Snapdragon yedi Gen bir işlemcisi bu cihazda yer alıyor ki orta ya da daha doğrusu orta üst segmentte yer alan bir cihazdaki kullanılan en güçlü işlemci diyebilirim. Ki Xiaomi kısmında yedi S Gen iki falan vardı ama bu yedi Gen bir arkadaşlar gerçekten hani tam bir orta üst segment için tasarlanmış bir işlemci arkadaşlar. Ben bu cihazın işlemci performansını gerçekten çok beğendim ki bunu performans kısmında da söylemiştim. İşlemcisi de arkadaşlar gerçekten hani böyle cihazı ısındırmıyor, cihaz performansını böyle hemen düşürmüyor. O noktada işlemci gerçekten çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi bin seksen p altmış F P S'lik videolarda da, da güzel render sonuçları verdi. İşlemci konusunda da ben bu cihaz için bunları söyleyebilirim. Yani genel manada işlemcisi gerçekten hem fiyatını hem de bu popülerliğini hak eden bir işlemci olduğunu düşünüyorum. Bir diğer başlığımız da arkadaşlar beni özellikle böyle bir cihazı alma noktasında iten unsurlardan bir tasarım konusu arkadaşlar. Şimdi bu cihaz arkadaşlar hem ön hem de arkadan premium bir tasarıma sahip kavisli olmasına kaynaklı olarak ki bu noktada ben bu tarz cihazları çok beğendiğim için de gerçekten Honor doksanı aldığımda tasarım noktasında gerçekten çok başarılı bulmuştum ki arka kapağında arkadaşlar böyle desenli bir yeşil rengi var şu anda, zaten size detayları görüyorsunuz. Şöyle ışığa tuttuğunda falan böyle simleniyor gibi. Onun dışında arkadaşlar burası böyle daha düz olsa arka kapağı belki rengini daha çok beğenebilirdim ama hani malzeme kalitesi Çok güzel, tasarımı çok güzel, kavisleri vesaire premium bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Kamera tasarımı burada aynı şekilde çok güzel. Birazcık P elli Pro'ya da benzemiş diyebilirim yani ki zaten tasarımını belki ondan almış da olabilir. Onun dışında ben cihazın tasarımını gerçekten çok başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, burada bunca şey konuştuk ve her zaman olduğu gibi bunca şey konuştuktan sonra sonuç olarak ne düşünüyorum? Şöyle özetlemek gerekirse arkadaşlar, Huawei'den ayrıldıktan sonra nasıl bir yol haritası çizeceği belli olmayan Honor için arkadaşlar bu cihaz belki de bir milat olmuş olabilir. Evet, Honor belki çok önceden beri cihazlar çıkarıyordu ama Huawei'nin altındayken daha giriş segment cihazlar çıkarıyordu. X dokuz diye bir cihaz hatırlıyorum ki gerçekten yani bir aydan sonra iki aydan sonra hem piyasası düşen hem de böyle hani gerçekten kullanılmaz bir cihaz olabiliyordu ki o cihazları hiç beğenmemiştim. Honor bende böyle her zaman bir soru işaretiydi ama ilk defa arkadaşlar Honor doksanla birlikte ben artık Honor'ın Huawei'den ayrıldıktan sonra gerçekten artık bir milat olduğunu ve güzel işler yapmaya başladığını düşünüyorum ki Honor iki yüz ile birlikte de arkadaşlar bu cihazı böyle farklı bir segmente taşıdığını söyleyebilirim Honor'ın. O yüzden arkadaşlar bazı ayrılıklar insanlara iyi gelir ya. Huawei'den ayrılık da bence Honor'a iyi gelmiş diyebilirim. O yüzden ben bu cihazı yani Honor doksanı iki bin yirmi dört yılında bu fiyatıyla birlikte yani on altı ile on sekiz bin T L fiyat segmenti arasında sıfır olarak alabileceksiniz arkadaşlar, ben hala alınabileceğini, bu fiyatın da fazlasıyla hak ettiğini ve gerçekten cihazın hala iki bin yirmi dört yılındaki birçok fiyat segmentindeki yani yirmi bin altındaki fiyattaki yeni güncel cihazlarda kıyasladığımızda da gerçekten hala o güncelliğini, o kalitesini, o performansını koruduğunu düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar ben Honor doksanı gerçekten hala bu fiyatta da olsa alınabileceği yönünde bir görüşüm var. Zaten beğendiğim kısımları da söyledim. Beğenmediğim kısımları da zaten sizlere bahsettim. Karar sonuç kısmında artık sizde. Şimdi arkadaşlar videonun başında bir şey söylemiştim. Bu cihazı ben farklı bir niyetle aldım diye. Ben bu cihazı arkadaşlar annem için aldım. Anneme hediye etmeyi düşünüyorum. Normalde ben cihazları alıp satıp başka cihaz alıyorum ama bu cihazı arkadaşlar anneme hediye olarak aldım. Buradan da kendisine umarım güzel günlerde kullanır dileklerini sunuyorum. Videoyu da bu şekilde kapatmak istedim. Anneciğim seni çok seviyorum. Yeni cihazında mutluluklar diliyorum. Benim söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizler Honor doksan hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.